Herkese merhabalar. Gerçek Gündem Editörü Esma Karayel ben. Bugün sizlerle fenomen kardeşler Dilan Polat ve Sıla Doğu hakkında konuşacağız. Hepimizin bildiği üzere sosyal medyada çokça takipçisi bulunan fenomen kardeşler Dilan Polat ve Sıla Doğu geçen yıl cezaevine girmişti. Fenomen kardeşler kara para aklama suçlamasıyla suçlanmışlar ve 10 ay kadar cezaevinde tutuklu kalmışlardı. Tahliye sonrasında Dilan Polat sosyal medyada eskisi kadar aktif olmayacağını açıklamıştı. Dilan Polat bu sözünü sadece yarım saat kadar tutabildi. Çünkü eşi Engin Polat'ın cezaevinden tahliye olmasının ardından ard arda tüm paylaşımlarını sıraladı. Tahliyelerini büyük bir şekilde kutlayan fenomen kardeşler o günden itibaren sosyal medyada yeniden aktif olmaya başladılar. Eski yaşantılarına yeniden dönen kardeşlerin her paylaşımı olay oldu, magazin dünyasına bomba gibi düştü. Paylaşımlarıyla adından söz ettiren fenomen kardeşler Dilan Polat ve Sıla Doğu tahliyelerini büyük bir mekanda organize ettikleri partiyle kutladılar. Ancak kardeşlerin bu partide yaptıkları bir hareket onların yeniden hakim karşısına çıkmalarına sebep oldu. Kardeşlerin verdikleri dudak dudağa poz magazin sayfalarına bomba gibi düştü. Bu poz sonrasında iki fenomen kardeş hakkında hayasızca hareket suçlamasıyla yeniden bir soruşturma başlatıldı. Fenomen kardeşler hakkında bu soruşturmada 6 aya kadar süren bir hapis cezası istendi. Ancak kardeşler bu davadan da beraat etti. Sosyal medyadaki olay paylaşımlarına devam eden Dilan Polat'ın kara kutusu Şule'nin de eve gelmesiyle birlikte Dilan Polat ailesi yeniden gündeme oturdu. Şule'nin evdeki diğer personellerle arasının bozuk olduğu anların devamlı sosyal medyada paylaşan Dilan Polat bu kez eşi Engin Polat'tan da ekstra bir uyarı aldı. Engin Polat'ın bu durumdan memnuniyetsiz halleri de basına tek tek yansıdı. Dilan Polat ve kardeşi Sıla Doğu tekrardan konuşulmaya devam ederken dün yaşanan bir olay herkesi şaşırttı. Öyle ki uzun süredir bir ilişkisi olduğunu herkesten saklayan Sıla Doğu'nun sürpriz doğum günü partisinde sürpriz bir evlilik teklifi aldığı ortaya çıktı. Sıla Doğu'nun aldığı evlilik teklifi tüm sosyal medyada konuşulmaya devam ederken Polat ve kardeşi yeniden gündeme oturdu. Sosyal medyada her adım olay olan kardeşlerin bir sonraki olayı ne olacak şimdiden merak konusu. Bakalım Dilan Polat ve Sıla Doğu hangi ilginç olaylarla yeniden gündeme adlarını taşıyacak?